Merhaba arkadaşlar, ben Sarp. Gördüğünüz arkadaşım da The Dark P. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle The e, More Bows adlı modu tanıtacağım. Lan! Abi game modunu kapat ya. Senin üzerine göstereceğim. Abi hadi ya. Tamam. İlk olarak Frost Bow adlı yayımız var. Ay özür dilerim, özür dilerim, bu sayılmaz. Evet, bu bu yay e, şu, şu işe çekil, yani dur yerine dur. Ya evet, bu yayımız e, yürümesini yavaşlatıyor. Neredeyse hani çok yavaş yürüyor. Yok peki şöyle göstereyim. Bak abi yürüyemiyor zombi. Ay yazıkcağız. Tamam. Al. Evet, e, sıradaki yay Legibo adlı. E, yeter. Geber. Tamam. Evet, sıradaki bow'umuz Legia adlı yaydır. Bu yayın özelliği yuh. Bir saniye. Evet, bu yayımızda ikili atar oku. Böyle iki. Şöyle yapayım o zaman. Evet, ikili ok atar. Bunun özelliği budur. Oha. <laughs> Yürü. Evet, sıradaki yayımız e, Iron Bow. Bunun özelliği e, şu üçüyle aynı. Kristal. Ah, atayım bekle. Evet, Iron Bow. Bu, bu yayın özelliği hızlı ok çekmesidir. Abi yapma. Evet, bu ya, ya şöyledir. Hop hop. Evet. Şöyle yavaş daha hızlı çeker yayı. Yani normalde şöyle göstereyim bir saniye. Normalde yayımız şöyle çekerken bu direkt şöyle çekiyor. Bunun özelliği budur. Ka ka kaç canı kaldı? Al. Al şu sütü de al. Canı da olsun, ondan sonra sütü iç. Can dol canını dolunca söyle.
C- tekrar atayım mı elma? Tamam. Tamam. Golden Bow bu yay e, Iron Bow'dan daha hızlı çeker. Öyle bir özelliği var. E, bu direkt şöyle. Evet, hızlıdır. Şöyle. Kaç canı gitti? Diamond setinin setli ama. Diamond setli yarım canı gidiyor. O fazla vurmaz. Kaç? Say. Canı dolunca bunu iç. Tamam. Canı doldu mu? Tamam. Şimdi atıyorum. Attım. Kaç can? İki buçuk. Bu fazla götürmüyor. Blazing Bow en sevdiğim, en sevdiklerimden biri. Şöyle <clears throat> yakıyor. Al abi Golden Apple. Hangisi? Ben onu tanıtacağım abi. Yerine geç. <laughs> Özür dilerim, özür dilerim. Dur. Pardon. Pardon, tam tersi. Özür dilerim kanka. Tamam. Tamam. Şimdi yerine geç. Evet, bu game'i gösterdik. Sıradaki yay. Canım full mu? Sıradaki yay Ender Bow. Şimdi bunu atınca hareket etmeye çalış. Evet, bunun özelliği budur. Atarsın hareket et- edemez mesela. Kaç? Evet, bu dört buçuk can götürüyor. Tekrar yerine dur abi. Fia. Kaç? <laughs> Evet, bunun özelliği budur. Benim en sevdiğim, öyle söyleyeyim. Benim en sevdiğim yer. Ya abi ya. Ya bak banlayacağım, yeter yapma. Evet, en sevdiğim özel, en sevdiğim bu. Al. Al şu canı dolduktan sonra şunu iç.
Tamam. Şimdi en sevdiğim benim budur. Bunun özelliği budur. Direkt şöyle vurabilirsin adamı. Evet, direkt böyle. Tamam, tamam. Evet abi, Diamond Set giy. Küçük bir savaş yapacağız. Ee, sıkıcı geçmemesi için. Bölüm ismini de koyayım abi. Ee, modlu tanıtım. Ee, bölüm bir. More Bows. Ee, pardon. Yok neyse sana anlatırım ben. Gel abi. Küçük küçük bir yer yap abi. Korumalık gibi. Küçük bir yer yap. Game moda geç. Tüm bu tüm yayları al. Tüm yayları al. İstediğini al. Aynen. Evet, bunu uygulamalı göster göstereceğiz. Çıkacağım bir saniye. Dur şöyle yapacağım bir saniye. Rule keep inventory false. Artık önce itemler ölen kişi ölen kişiye gelecek. Ay, öldüren kişiye gelecek. Tamam. Bir saniye, son bir stack alayım. Tamam. Evet. Kılıç var mı? Kılıç var mı? Tamam. Game modu kapatalım. Ve game modu kapattım. Ladı. Oh yeah. <laughs> Hadi bakalım kim kazanacak? Hadi be, vuruyordum seni. <laughs> Yeah. <laughs> O bilgisayar değil abi. Oha! Abi lagın alasını yaşadım ben daha demin. Lan gel lan buraya, seni aldım lan. Kaç canı kaldı? Kaç canı gitti? Oy! Kaç canı gitti? <laughs> En sevdiğim. Kullanması en eğlenceli. <laughs> Abi o lag değil, özelliği.
Harbiden ben havada uçuyorum. <laughs> Ne? Değilim abi, yemin. Abi sen lagın alası. Oha! <laughs> Abi dört canım gitti sadece. Dört canım gitti sadece. <laughs> Evet, Okpros abiniz e, aldı şu çocuğu. Full abi. Tamam abi, tamam hadi. bir sıfır ben öndeyim. Hadi. Bir daha al itemleri. Game moda geçtim. İtemleri al. Sadece kılıç yok yine. Aynı ki. Ne? Al. Neyse tamam. Yine sadece yaylar. bir sıfır ben öndeyim. iki sıfır olursa biter. bir bir olursa üç olur. Diamond set giy yine. Ya. Ya gıcık ya. Benim itemleri aldı. Kafalık. Tamam. Şuraya iki stack daha dizeyim. Hadi abi. <clears throat> Buraya havuz yapacağım. Niye bu kadar iğrenç gözüküyor diyorsanız havuz yapacağım. Buraya daha yapamadım. Hadi abi game mode'unu kapat. Uzaklaş abi, uzaklaş. Bekle ben uzaklaşayım. Dur tamam. Game mode sıfır. La d. Hadi be. Vuruyordum, yemin ediyorum vuruyordum ya. Yanından geçti tam. Abi oha lan, dur dur bekle bekle. Canım full değil benim. Bekle, golden apple yiyeceğim. Canım gitmedi ki abi. Özür dilerim. Bekle. Ya. Tamam. Aha. Tamam. Tamam. Hazır. Ya. Of. Şu geçti. Ha neyse yok tamam. Hadi.
Hadi be. Orada mısın? Uy. Hadi be. <laughs> Oy. İşte bunu yapmak zorundaydım. Hadi be. Oha vurdum yanmadı. Heh, aferin. <laughs> Yandı. Lan canım azaldı. <laughs> Lanet olsun. Oy. <laughs> Hayır. Sen donduğun için bana, sana ısın, ışınlanıyormuş gibi geliyor lan. Oy. Yok ay. Ah, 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 ah. Oh. Son kayıp. Oh. Öldüm. Bir bir. Bir bir. Biliyorum olsun ya. Eğleniyorum. Evet bir bir. Yine itemleri. Olsun abi, çok eğlenceli oluyor. E, ne yapayım abi, senin benim suçum değil yani. Tamam. Güzel. Tamam. Geldim. Abi ben sana yeni itemleri atayım mı? Yani hiç kullanılmamış item atayım mı? Dur bir saniye. La. Yazık, bir tane yarasa e, bizim terliğe çarpıp öldü. Katil. <laughs> Tamam. Ay. Heh, tamam. Abi hadi başlatacağım videoyu. Oh, yeter be. <laughs> Abi hadi ya. Çektim hadi. Hadi. Tüm itemleri al. Ben alıyorum. Enderbow, Enderbow var.
Her tur yenileniyor yalnız. Diamond. <laughs> Diamond set. Düşünsene bunu Survival'da yaptığını. Çınılcır lan. Hadi ben hazırım. Tamam. Game mode'a çıktı sende. Dur be kendi... Ne? Kanka hadi. Evet. <clears throat> Final maçı. Tamam. Abi final maçı bu. Bunu yaptırmadan gitme ya. Yaptırmadan gitmem. Gittirmem. Tamam, sorun değil. Hadi. üç iki. Abi get creative desi. <laughs> Evet, üç iki bir. Başladı. Yeah. Lan. Abi benim ben lagdan ölüyorum şu an. Oy. İşte bu olmadı. Ben lagdayken bunu avantaja çevirip kullanan Burak The Dark P. Ne söylemek istiyorsunuz? Tamam. Şans bu şans. Ok proluğu olan kazanır. Söylemin tam... Aa, lan! Lanet olsun. Ay! Ya! <laughs> Evet, iki bir Burak The Dark P yani Burak yani The Dark P kazandı. Bir dahaki videomda lan sen bekle, sana T P atayım. Evet, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. İyi akşamlar de lan. Lan dur. Abi lagdan ölüyorum şu an ben.
Tamam. Evet, bir dahaki videomuzda <laughs> görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, iyi akşamlar.